Ama görmesinde de bir duygusal yakınlık var. E, cami büyük oranda aslında onarılmak isteniyor fakat e, Sultan Selim Han döneminde tamirata giriliyor, bir türlü yapılamıyor. Sonunda anlaşılıyor ki tamirat kurtarmayacak.
Serbest
Arkama geçsin. Açmayayım ben ya, ya da kapat. Kapatma. Açık kalsın. Fırsat yapabilir.
Abi şöyle direkt şuradan çıkacaklar. Oralardan da
Birisine versene onu. Şey çekiyor zaten.
Başkanım az önce söyledim. Üçüncü Selim Han'ın bahçeye yaptığı eskiden bir e, e, çeşmenin olduğu bilinen bu noktada yaptığı dört önünde dört tane suyla ilgili ayakların olduğu e, bir e, hacet çeşmesi diye adlandırılan nokta. Bunun değeri tabii e, Selim Han Mevlevi'ydi. Bu yakınlarda Bahariye Mevlevihanesi vardı. Tabii sonraki dönemde yapıldı o. Ama bakın üstlerdeki sikkelerde Mevlevi derviş başlıklarını hemen görebilirsiniz.
Ha, evet, Mevlevi. Ha.
Tabii ki ağaç her zaman kutsaldı, her zaman aynı hassasiyetle korundu. Ee, Evliya Çelebi bile anlatıyor. Harimle türbenin arasında iki tane ulu e, çınar ki diyor, Pirleri Sarayı hatırlatır diyor. Bu yönde Kıbrıs Fatihi Lala Mustafa Paşa'nın kabri, gördüğünüz gibi üstü baldaken olan. E, bin beş yüz seksende ölünce e, fetihten yaklaşık dokuz sene sonra oluyor. Dönemlerden genellikle halk e, inançlarında İstanbul kültüründe cellat mezarı denir ama doğru değildir. Salt, kaba bir sal taşı formunda bir mezar.
Hmm.
Bunların daha arkaikleri var. Daha yakın dönemlerde var. Eyüp'te yaygın. Başkanım işte e, klasik bir e, mezar taşı başlığı.
Hmm.
Burada kendisinin ismi.
Bu, bu tarz.
Evet, bu şurada daha iyi görürsünüz. Tam bu tarz.
Hmm.
Böyle iri, celi dönemin kaligrafisiyle yazılmış.
Hmm.
Burada da ismi yazıyor. İşte Ali Kuşçu. Ali Kuşçu diye burada ifadesi var. Ee, tabii.
Bir Fatiha okuyalım demiştim. Tabii başkanım şöyle, bugün öyle bir özel bir an ki aslında hem akşam Kadir Gecesi, e, hep beraber dua edeceğiz. Bugün on dokuz Mayıs. Onun için dedik ki İstanbul'un böyle en manevi alanında bir gezi yapalım. Çünkü hani ne kadar mühim bir toprakların e, aslında hizmetkarıyız şu anda hep beraber.
E, o kadar önemli ki e, yani şurada tarih, yatan tarih, yani başka nereye, kime nasip olur bilinmez. Ama bize nasip işte Ali Kuşçu'yu burada anmak, önemli bir bilim insanını, e, alimi anmak, yanı başında Eyüp Sultan Hazretleri. Böyle bir topraklar e, hem Fatih Sultan Mehmet'in fethedip bize emanet ettiği, hem de on dokuz Mayıs önemli çünkü bir güneş doğdu Anadolu'da ve insanlar uyandı ve beş yıllık işgali dindirdi bin dokuz yüz yirmi ikide, yirmi üçte hatta on altı Ekim'de. Dolayısıyla yani böyle özel bir günde e, hani minnet duyduğumuz bu toprakların güzel insanlarının e, huzuruna gelmek, onların ruhuna bir Fatiha okumak sorumluluğumuzdur diye düşündük. Bugün onun için Eyüp Sultan'ı tercih ettik özellikle. Mahir Hocam da bize rehberlik yapıyor yani.
Elimizden geldi.
Evet.
Şey, fodla fırın içinde ekmek yapılan nokta.
Aa.
İmaretlerin bir işlevi şu, yemek pişiyor, sonra servis ediliyor. İmaretlerin mutfakların dışındaki odalarda siniyle getirilerek yemek servis ediliyor. Bu tabii geç dönem imareti. Ee, bir sofra ekseninde dört kişi ya da altı kişiyi besleyecek şekilde bir düzen var. Ama fodla ekmeği daha güzel bir kültür. Fodla e, yapılıp e,
Merhaba. Nasılsınız? Kolay gelsin. İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Öyle mi? Memnun oldum. Ee, ne diyelim, hizmetiniz kabul olsun inşallah. Kolay gelsin. Tarihi bir nokta. Emeğinize sağlık.
Ya.
Arkadaşlarımızla bir cami çevresini geziyorduk. Burayı da görmek istedim. Güzel bir restorasyon da olmuş.
Ye, yeni bitmek üzere başkanım.
Evet, evet. Hadi Allah tamamını erdirsin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
e, buradaki temel hareketlerinden ötürü bakın yeni çelik gergiler arkadaşlarımız yaptı.
Emeğinize sağlık.
Burası çok e, zahmet ve emek e, verildi buraya. Umarım e, güzel bir şekilde ömrünü devam edecek bir alan.
İnşallah. İnşallah. Evet, tabii, tabii. Çok asil yani. Ee, şey çok enteresan. Ee, buradaki mezar taşları çok e, ilginç ve çok, şu arkadaki şeye bakar mısın? Sanki böyle bir kadın başlığı.
Hepsi kadın. Hepsi bunlar kadın mezar taşları, daha çiçek ve bezeme.
Evet, evet.
Mirşah Valide Sultan'ın şeyi de hemen arkadan geçiyor. Arkada gördünüz.
Hmm, kubbeli.
Kubbeli türbe. O da çok güzeldir. Etrafında onun da hazinesi çok güzel.
Küp.
Efendim? O, o şey muhtemelen çalışmada çıkmış olmalı.
Küpün bir anlamı var mı?
Onun orijinal arkadaşlarımız daha iyi bileceklerdir.
O mezarla ilgili değil mi? Mezarla parçası değil mi?
Ama şey, çok güzel mezar taşları var yani.
Tabii geç dönem başkanım daha iyi korunma şansı her zaman tarihi eserlerde bir...
Elbette.
E...
Evet.
Abi.
Gel şöyle. Eyvallah.
Aynı zamanda bütün sana hizmet ediyoruz. İstanbul'un güvercinlerine hizmet ediyoruz.
İsim daha farklı geldi.
Evet, daha çok seviyor. Hemen
Yok yok, gel gel gel. Gel gel gel, istemiyorum. Ya yeter bu. Yeter dedim. Mısır var mı?
Başkanım hayvanları uzak
Var var, mısır var ama var var var, açma bile, açma. Açma açma. Vallahi öyle.
Bizim kuşlarımız akıllı başkanım. Kuşlarımız
Tamam tamam.
Başkanım bu kuşlar yesin başkanım.
Ama az mı kuş var sanki?
Yok başkanım, başkanım iki eski bütün ülkenin geziyor.
Geziyorsun.
Günlerce televizyonlarda izledim başkanım.
Abi.
Gönüllü olarak aynı zamanda ticaret olarak da yapıyoruz ama biz bu sürekli gönüllü olarak yapıyoruz.
Bacı durmadan gene.
Allah razı olsun.
Belediye başkanımızın talimatıyla, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla sokaklardayız.
Güzel. Güzel. Al.
Allah razı olsun. Şöyle